Normal mod, expert mod, normal mod. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Şu anda hangi moda gitmek istediğime bir türlü karar veremiyorum. Benim kadar zeki bir insan sizce hangi modu seçmiş olabilir? Tabii ki de Expert mod'u arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Allah'ım niyet ettim. Allah rızası için bu oyunu güzel güzel geçmeye. Kurban olduğum Rabbim sen yardım et. Haydi bakalım bismillah. Atlıyorum. Atlıyorum. İteklemeyin durun. Atlayacağım. Bir saniye. Kendi gönül rızamla atlıyorum ve gidiyorum. O ne? O ne öyle? Oh, ah. Ah. Geçiyordum ama ya. Son dakikada. Haydi bir daha deneyelim arkadaşlar. Ya bu yeşiller çok fena gözümü alıyor benim ya. Hadi bu tarafa doğru. Of olmadı ya. Of. Alıştırma süreci bunlar arkadaşlar. Şimdi birazdan açılacağım ben. Kendi kişiliğimi ortaya koyacağım. Evet yandan yandan gidiyorum. Ah gidemedim. Kaldım yala. Evet bir kere daha deniyoruz. Haydi Allah. Bismillah. Ay, en iyi gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Of ama ya. Yine mi sonunda ya? Of. Dur bir saniye ya. Bir konsantre olmam gerekiyordu ya. Kızım niye atladın hemen ya? Bazen var ya benden ayrı takılıyorsun ama sen. Bak lütfen bu oyunu güzel güzel geçmek istiyorum. Allah Allah gidiyorum. Dur bu yandan yandan yandan. Oh oh. Ana geçtim. Vallahi geçtim. Bak niyetin iyi olunca böyle kolay kolay geçiyorsun. Aa, dur dur bir saniye bir kendime geleydim. Bir ah gittim. Vallahi gittim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir daha bir daha deniyoruz. Evet yandan yandan oh. Vallahi geçtim yala. Ya ben söyledim zaten bu modun tam bana göre olduğunu. Kafamı verin bana. Bir daha deneyelim. Bu mod tam bana göreymiş arkadaşlar. Ya çok kolay bir şekilde gidiyorum ben buradan. Bunları görmeyin siz. Bunları böyle ufaktan ufaktan kesmem lazım galiba. Ah yine gittim. Sanırsam gittim. Evet gittim. Neyse arkadaşlar şimdi çok güzel tekrardan devam ediyoruz. Enerjimizi bozmuyoruz. Sağdan sağdan sağdan. Kızım sağdan diyorum ya. Arkadaş bu da kendi başına takılıyor. Tam sağ sola sağ sağ. Ama olmaz ki böyle ya. Ben sağ deyince sağ, sol deyince sola gitmen gerekiyordu. Seni sağ ama tamam bu sefer belki benim hatam olabilir ama bir daha deniyoruz. Evet başa döndük. Sol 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 sağ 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 düz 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 devam et. İşte bu kadar ya. Ya anlatamıyorum sana. Beni dinlesen zaten her şey çözülecek. Ama niye hemen atladın ki sen şimdi? Bir bakınaydık bir. Ana aferin kız sana. Vallahi geçti.
Allah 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 Allah, yettim gari, geliyorum. Ana ah, tam geçiyordum yala. Oğlum bir dakika, bir saniye geçeceğim. Ama geçmem lazım benim bunu ya. Ama böyle de zor yapılmaz ki ya. Şu, bak şimdi bu taraftan geçiyorum olmuyor. Bu taraftan sağlı sollu sağlı sollu o bana girişiyor. Benim ona girişmem gerekiyordu ya. Bir daha deniyoruz. Evet gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Aha vallahi açtılar bütün önümü. Oh bitti. Evet evet evet, devam ediyoruz. Oh evet. Aa, bu kolay gibi. Ah, vallahi geçtik, bunu da geçtik. Geliyorum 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 geliyorum. Bekleyin beni, geliyorum. Vallahi geçiyorum lan, ne kadar akıllı, ne kadar zeki, yetenekliyim ben böyle ya. Lan o nasıl ince çizgi öyle, ben onları nasıl göreceğim? Olmaz ya. Yok oh, vallahi biçti geçti gene beni ya. O kadar ince çizgi mi konulur? Nasıl göreceğim ben onu? Bir dakika arkada sağ sol sağ sol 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 sağ sol sağ sol. Ah son dakikada gittik gene. Bak sağ deyince sağ, sol deyince sol. Tamam, sol sağ sağ sol. Sol yukarı aşağı dans et. <laughs> Tamam, yukarı aşağı aşağı yukarı sağ sol sol sağ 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 sol. <laughs> Vallahi bunu başka türlü de geçemezdik. <laughs> Vallahi sağını solunu bilsen de oluyor, bilmesen de oluyor. Atlayamadım ya la. <laughs> Bir daha denemek istiyorum. Bir dakika, atlayamadım. Bir saniye. <laughs> Domuzcuk tutma beni. Dur. Domuzcuk muydu? Ne olduğunu da anlayamadım. Geçiyorum geçiyorum. Vallahi geçtim. Arkadaşlar ben artık kaderime razı oldum. Böyle bodoslama sağlı sollu sol sağ böyle gitmeye çalışıyorum. Ara sıra kafam falan parçalanıyor ama <laughs> yapacak bir şey yok. <laughs> Başka türlü geçilmiyor. Sol sağ sol sağ. <laughs> Sağ sol.
1 hour later.
Tamam hazırım arkadaşlar. Bütün kombinasyonların hepsini denedim artık. Bu saatten sonra geçmem gerekiyor. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim ya. Bu nedir, yemin ederim artık ruhumu teslim ettim ben bu oyunda arkadaşım ya. Ne olur geçeyim şuradan da. Hangi akıllı bana eksper moda geçmem gerektiğini söylemişti. <laughs> Yani benim etim ne budum ne de ben niye eksper moda geçtim bilmiyorum ki. Bir de uzman modu tercih ediyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. <clears throat> Ama geçeceğiz arkadaşlar. Evet bakın geçiyoruz geçiyoruz. Vallahi geçtim ya la. Tamam ya, gücüme geri kavuştum ya vallahi. Hadi hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Olur olur böyle aksilikler. Olur böyle aksilikler. Bunlara takılmıyoruz, tamam. Hadi yallah bismillah, bir daha deniyoruz arkadaşlar. Bu taraftan bu niye gitmiyor tarafa doğru ya? Bu bir her seferinde bu uzaylıların önüne önüne düşüp duruyorum ben. Ana arkadaşlar Gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor. Birazcık daha yukarıdan gitmem lazımdı aslında benim ya. Tamam bir daha deniyorum. Tamam bu sefer aşağı taraftan deneyeyim. Aşağı yukarı sağa sol artık bodoslama daldım. Yani nereden ne geliyorsa <laughs> hiç fark etmez benim için. Çok konsantre oldum. Vallahi çok konsantre oldum. Bu sefer geçiyorum arkadaşlar. Bak sıyırdı sıyırdı. Vallahi geçiyorum. Lan geçtim. Yeminle geçtim ya. Bak konsantre olunca her şey çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Vallahi ışık beni çağırıyor resmen ya. Ama ışığın altı çok kötü. O küçücük şeye ben nasıl oturacağım ya? Ya bana koskocaman bir yer açıyorsunuz da ben oraya zor oturuyorum arkadaşım ya. Bir dakika şöyle bir uğraşayım. Gene olmadı. Tamam bir daha deniyorum. Bekle ışık, ben geliyorum. Kendimi teslim ediyorum sana. Haydi bakalım bismillah. Devam ediyorum ve oldu ya la. Vallahi dedim ben size, çok konsantre oluyorum ben artık ya. Bu ne lan, örümcekler mi onlar? Anam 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 batacak bir tarafıma. Vallahi geçtim ha. Oh yani ben de var ya zor yerleri geçiyorum, kolay yerlerde takılıyorum. Anlamadım ki. Bak misal burası. Çok kolaydı burası ya. Bir daha deniyorum arkadaşım. Bak geçiyorum şimdi. Geçeceğim. Bir dakika, bir saniye. Bir kere daha denemek istiyorum. Çok kolay burası aslında. Hadi kızım bizim taktiği uyguluyoruz. Sağ, sol, sol, sağ, yukarı aşağı, sağdan soldan, soldan sağ, sağdan sağ. Tamam ya, formülü bulduk arkadaşım. Bak buradan dümdüz ilerliyorsun. Sen beni dinle. Beni dinle, devam et. Evet buradan da atlıyoruz. Bakın şimdi ne kadar kolay geçeceğiz arkadaşlar ya. Yettim gari. Vallahi geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Oh! Ne kadar kolay geçtim ben ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar yani var ya. Kendimle gurur duydum ya şu anda. Ne kadar kolay, ne kadar eğlenceli bir bölüm oldu değil mi arkadaşlar ya? Yani böyle oyunlar ne kadar böyle zevkli gidiyor. Ya ben kendimce şahsen çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Çok yetenekli olduğumu düşünüyorum. Ulan nasıl bulut lan bunlar? Öyle yapıyor mu olmuyor. Ah. Bu buradan abla ilkine vurduydun, ikincide niye vuruyorsun ya? Bunlar nasıl bulutlar arkadaşım ya? Sağıma soluma da desem yok yani. Küçücük de bir yer koymuşlar. Ben oradan nasıl geçeceğim?
Arkadaşlar gerçekten bu ne ya? Tipime bak arkadaşım ya. Ne olmuş lan bana böyle? Ağzım gözüm yamulmuş. Bir şuraya doğru çıkmak istiyorum. Gerçekten kapanış konuşmamı ben burada yapmak istiyorum. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki en yetenekli videolarımda görüşmek dileğiyle. Sizlerin hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Oyun önerisi olan varsa bekliyorum arkadaşlar.